Sadakatsiz dizisinin Selçuk'u Tarık Emir Tekin, model sevgilisi Sofya ile Bebek'te görüntülendi.
Nasılsınız?
İyiyim, çok iyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkürler. Kız arkadaşınızla beraber galiba bir akşam yemeği mi, başka bir şey mi vardı yoksa?
Evet, bir böyle bir keyif yapalım dedik. Haftaya askere gidiyorum da ondan önce böyle bir birazcık sakinleyeyim diye, keyif yapalım diye çıktık akşamüstü.
Aa, şaka.
Tekin, 2 sezondur devam eden Sadakatsiz dizisinin birkaç bölüm sonra final yapacağını ifade etti.
Sezon bitmek üzere. Birkaç bölüm sonra artık dizimizi de bitiriyoruz.
Evet.
Son heyecanlar yaz tatilinden önce. Birazcık dinlenelim istedik, ondan çıktık.
Tarık Emir Tekin, vatani görevini Maltepe'de yapacağını belirtti.
Bedelli askerlik mi?
Evet, bedelli askerlik yapacağım.
Nereye düştünüz peki?
Biraz uzağa düştüm ya, evimden uzağa. Ben Fenerbahçe tarafındayım, cadde tarafındayım. Maltepe çıktı. <laughs> Şans, evet.
Gerçekten. <laughs> Çok şanslısınız.
Eyvallah, evet, evet. Yakın olması güzel oldu.
Millet de yanlış anlamasın. Torpil falan oldu mu gibisinden.
Ya hayatımda ne zaman yaptım ya?
Hani şimdi İstanbul bir de Fenerbahçe'nin Maltepe falan gibisinden olunca hani milletin de...
Ama küçük başka yerde olduğu için.
Yok. Benim kütüğüm İzmit'te.
Ha.
Biz İzmitliyiz. Ondan dolayı sanırım öyle çıktı ama büyük şansım.
Yo, ben sadece hani aydınlatman için söyledim.
Ben hayatımda böyle şeyler yapmıyorum biliyorsunuz dostlar.
Senin için zor geçecek o zaman asker.
Bilmem. <laughs> Bilmem. Umarım güzel geçer. Ben güzel geçeceğini ümit ediyorum. Yapan arkadaşlarımın hep çok güzel geçmiş. Ben de öyle ümit ediyorum. Kötü geçmesi için bir sebep.
Yo, zor geçecek derken hani İstanbul'da olduğu için onun için.
<laughs> İstanbul. Evet. Abi işte hepimiz yapacağız bu görevi. Bu bizim vatani görevimiz.
Tekin, annesi Şevval Sam'ın da kendisini özleyeceğini sözlerine ekledi.
Bunu yapacağız.
Annenizin tepkisi ne oldu?
Özleyecek o beni. O biraz onu yapıyor da 28 gün bir şey değil. Bir şey değil. 28 gün kısa bir zaman.
Hayırlısı olsun. Geçtiğimiz günlerde bayramdı.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl geçti bayram sizin için?
Çok güzel geçti. Bir 2-3 gün dinlendik. İki sezon, ben biliyorsunuz ilk defa televizyon dizisi yapıyorum. 2 sezon, hani yaz tatili girmesine rağmen konsantrasyonunuz bir projede olduğu zaman 2 sezon boyunca, 60 bölüm boyunca, 65 bölüm boyunca biraz zihnen yoruluyor insan. Aynı karakteri oynamak da çünkü sizle çok bütünleşiyor. Sonuçta sizin bedeninizden var ettiğiniz bir karakter o. Birazcık yorucu oluyor. Böyle ufak işte bayram tatili, şimdi bu son günler falan güzel bir dinlenmemi sağladı sonra.